Evet, merhaba. Şimdi birazcık daha <clears throat> değişik bir şeyler göstereceğim bu kayıtta. Olayın DC kutuplama tarafı ya da DC kutuplamaya neden ihtiyaç var? Neye denk geliyor grafikte? Onu tartışalım. Öncelikle şu soruyla başlayabiliriz. Bir kara kutum var, içinde kuvvetlendirici var. Bir giriş sinyalim var sensörden üretilen. Aktüatöre gidecek olan çıkış sinyalim var. Biri böyle sallıyorum, biri de böyle. Soru. Termodinamiği nasıl ihlal etmeyiz? Çünkü benim şu anda gördüğüme göre küçük bir işareti bayağı büyük bir işarete çevirmişiz, güç kuvvetlendirmişiz. Fakat bir yerden bizim enerjiyi, yani bunu yapacak enerjiyi, gücü bulmamız lazım. Aksi takdirde ne yaparız? Termodinamik yasalarını ihmal etmiş oluruz. Enerjinin korunumu kanununu ihmal etmiş oluruz, değil mi? İşte bu kuvvetlendiricinin içerisinde demek ki bir güç var ve biz bu gücü kullanıyoruz. Peki bu güç nereden geliyor? DC güç. Tamam. O zaman ne olacak? Sizin bir kuvvetlendiriciniz var mesela. Bunun bir DC kaynağı olacak. DC kaynak. Tamam. Gerilim kaynağı. Bu gerilim kaynağı ne yapacak? Şuradan giren işareti buradan çıkan işarete dönüştürecek. Yani işaretin dönüşmesi için gerekli olan enerjiyi verecek. Tamam. DC kaynağının neden ihtiyacımız varın ilk cevabı bu aslında. Yani daha bunu yani kuvvetlendiriciyi çalıştırmak için aslında. Çalıştırmak için DC kaynağa ihtiyacımız var. Tamam. O zaman şöyle bir mesela olay örneği verelim. Hemen koyuyorum. Bir sensörüm var. Böyle bunu yuvarlak yapalım. Bir sensörüm var burada. Burada kuvvetlendiricim var. Burada da aktüatörüm var.
Buradaki güce P1 diyelim. Buradakine P2 diyelim. Burada PQ diyelim. Şimdi sensörün gücü nereden geliyor? Bir, sensörün gücü nereden geliyor? Sizin sesiniz olabilir değil mi mesela? Ses çünkü elektriğe dönüştü burada. Bu güç dışarıdan sisteme verilen güç. Güzel. 2. P2 ne yapıyor? Hoparlöre gidiyor bu. Hoparlörü çalıştıran güç. Değil mi? Hoparlör gücü P2. Kuvvetlendiricinin de neye bağlı olarak bir gücü var dedik? DC kaynağa bağlı olarak bir gücü var dedik. O zaman şu eşitliği yazamaz mıyız? P1'e P sensör diyelim bu arada. P sensör, P akt diyelim. Bunu da PQ diyelim. P sensör bir güç veriyor bize. 2. Kuvvetlendiricinin DC kaynaktan aldığı güç katılıyor. 3. Bu neye dönüşüyor? P aktüatördeki dönüşüyor. İşte enerjinin korunumu ya da güç korunumu yasasını bu şekilde yazmalıyız. DC kaynağı bu şekilde bizim ihtiyacımız var. Peki DC kaynak, hani şunları sormuştum size geçen videoda. GM eşittir bir BJT için IC bölü VT değil mi? Bu nedir? Bu bir tek noktadır demiştim, hatırlıyor musunuz? Bu nedir? Bu ise değişimlerle alakalıdır. GM eğimdir. Bunlar değişimdir. Bunun anlamı GM'dir. Şu ise nedir? Bu tek bir nokta demiştim. Yani yeniden ben grafiği burada size gösteriyorum. Bunu tekrar tekrar yapıyoruz ama ancak böyle bu özümsenecek. Tamam. Bu VBE, bu IC. Ne demiştim? Bir burada olabilir. Burada olabilir. Burada olabilir. Değil mi? Yani ben nereye zoom yapıyorum? Aslında bunun cevabını arıyorum. Zoom yaptığım bölge neresi? Buraya zoom yapabilirim. Buraya zoom yapabilirim. Bakın buraya zoom yapabilirim. Görüyor musunuz? Eğim küçük. Buraya zoom yaptım. Eğim büyük. Buraya zoom yaptım. Eğim iyice dik. Görüyor musunuz? Zoom yaptığım yerlerde. Yani GM ne oluyor? Akımı arttırdıkça GM'im benim artmaya başlıyor. Demek ki öyle bir ya bu noktaları öyle bir seçiyorum ki ona göre bir GM ayarlıyorum. Bu noktaların karşılık geldiği yerler ne? Bunlar işte IC1, IC2, IC0 burada neye denk geliyor? DC akım değeri. Yani ben daha hiç devreye bir şey uygulamayacağım, bir küçük işaret uygulamayacağım, hiçbir şey yapmayacağım. Hani böylece dururken bu devrede şöyle bir şey gözlemleyeceğiz. Mesela bu devreyi ölçtüğümüzü düşünelim biz. Bir power supply'ı var. Bu power supply ne? DC power supply değil mi? Bunu böyle kuvvetlendiricimize bağlayacağız. Bakacağız ki buradan bir akım geçecek. IDC. Bunun değeri de VDC olsun. Tamam. İşte bu akım neye yarayacak? Bu akım, ya bu kuvvetlendiriciyi tek katlı böyle çok basit bir şey hayal edersek tabii bu IC'ye denk gelir direkt. Fakat tek katlı olmayabilir değil mi? 2-3 tane içinde böyle peş peşe gelen bir kuvvetlendirici katları da olabilir. O yüzden genel ismini IDC dedim. IC1 mesela 2 tane olsun. IC2 olarak dağılacak. Mesela bu IC1 ve IC2'ler neyi belirleyecek? Bir önceki sayfaya gidelim. GM'lerin değerini belirleyecek. İşte bu IC onlar. Onlara karşılık gelen de neler var? Yani aslında yanlış bir yerde çizmişim bunları. Şöyle diyelim. V parantezinde. Aslında bunlar o IC'lere de gelen neler? Denk gelen VBE'ler. Buralar VBE'ler. Tamam. Şuralara diyecektim onu. IC2, IC1, hop burası da IC0. Burası da V, yani bunlar onlara denk gelen VBE'ler. Tamam. Şuralar görüyor musunuz? Bakın bu VB, bu IC0'a denk gelene VBE0 diyelim. Şu. Şuna denk gelen ne olur? VBE1. Bunlar neler? Hep DC değerler. Yani neye bağlı? Bir dahaki sayfaya tekrar gidiyorum. İçerisinde neler var? Göreceğiz ki bir sonraki videoda. VBE1 var. Değil mi? VBE değeri var yani. Ona karşılık gelen bir IC değeri var. Ne sayesinde? Bu VDC Power Supply'dan aldığım güç sayesinde ve devremi nasıl işte artık tasarladıysam ona göre bir akım akıtacak. Tamam? Gücü böyle koruyoruz. Yani DC kutuplama dediğimiz şey bu. Bunun adı DC kutuplama. Tamam? DC kutuplama veya genelde şöyle görürsünüz. DC biasing diye görürsünüz. Tamam? Yani siz hiç buna sensör daha vermeseniz bile, bir şeyler bir hoparlöre gitmese bile çıkışı, hoparlöre gitmese bile bu, yani hiçbir şey uygulamasak bile bu kendi içinde çalışan bir şey, bir sistem. Yani siz hiçbir şey yapmasanız da bu güç tüketecek zaten. Tamam? Hoparlörü açtınız. İşte Ama volüm çok çok düşük. Tamam, daha az güç harcar fakat bunun standby konumunda harcadığı bir güç var sonuçta. Tamam. Kuvvetlendiricinin. Bu güç harcanacak. Bu ne için? İşte bu GM'lerin belirleyen şeyler. Bir bunun için, iki termodinamik yasasını nasıl ihmal etmediğimizin cevabını da vermiş oluyor. Tamam. Kuvvetlendirici gücünü nereden alıyor? VDC çarpı IDC'den alıyor. Tamam. Bir sonraki kayıtta da bu kuvvetlendiricinin içine artık girmeye başlayacağız yavaştan. Ve nasıl bu arkadaşı biz nasıl kutuplarız, nasıl belli bir akıma oturturuz, onları göreceğiz. Tamam. Burada sonlandıralım bu kaydı.